Selamlar herkese. Yeryüzü Derneği olarak haftalık hazırladığımız iklim krizi haberlerinden derlediğimiz videomuzun bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bu hafta öncelikle etkinliğimiz var. Buna bir bakalım. Tohum Takas Şenliği düzenleniyor. Pazar günü Alan Kadıköy'de, Kadıköy Belediyesi ile Yeryüzü Derneği olarak oradayız. Şenliğe gelen herkese 5 farklı tohumu ücretsiz olarak hediye ediyoruz. Programı da ekranda görüyorsunuz. Bu pazar sizleri bekliyoruz. Şimdi geçelim iklim haberlerimize. İlk haberimiz Ekoloji Birliği'nden iklim değişikliği ile ilgili olumsuz trendin küresel olarak devam etmesi bekleniyor şeklinde bir haberimiz var. Dünya Meteoroloji Örgütü Genel Sekreterinin bazı açıklamaları olmuş ve burada demiş ki özellikle Akdeniz bölgesi daha sıcak ve kuru olacak. Bu da tabii bizi oldukça etkileyecek bir şey. Küresel ısınma ve iklim değişikliğinin her yerden daha fazla hissedildiği iki bölge var dünyada diyor. Birisi Kuzey Kutup bölgesi, diğeri de Akdeniz. Bizim havza maalesef ciddi bir şekilde etkilenecek. Türkiye'de de daha yüksek sıcaklıklar görülecek deniyor. Güneş ve rüzgar enerjisi fiyatlarının fosil enerji fiyatlarının altına düştüğünü hatırlatıyor Genel Sekreter ve artan miktarda elektrikli araç kullanımının görüldüğünü, bunların da fiyatları azalttığını kaydetmiş. En azından iklim kriziyle ilgili fosil yakıt tüketiminin azalacağını söyleyen, bu tarafta olumlu gelişmeler olduğunu söyleyen bazı beyanatlarda bulunmuş. Yine Ekoloji Birliği'nden devam ediyoruz. Profesör Tolunay, bu sefer pardon bu arada bir pencere açıldı. Profesör Tolunay iklim krizi nedeniyle Türkiye'de ortalama sıcaklıklar artıyor demiş. Yine bir önceki haberi doğrulayan bir bulgu. 1970-2010 yılları ortalamasına göre 1.4 derece Türkiye'nin ısındığı gözleniyor. Dünya ortalaması gibi aslında kabaca ve iklim değişikliğine karşı mücadele etmezsek 100 yıl sonunda 5-5,5 derece, yani 5-5,5 derece demek tamamen yaşanamaz hale gelmesi demek ülkemizin. Tabii ki 100 yıl sonunda çok var demeyin. Çünkü o arada ısınacağı için o felaketlerin, o kıyametin hep çoğumuzun herhalde yaşam süresi içinde göreceğimiz anlamına geliyor. Eğer tabii ki gerekli önlemleri almazsak ve Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da çok daha fazlası olabilir diyor Profesör Doktor Tolunay. Peki bir başka haberimiz bu sefer İklim Haber org'dan geliyor. Uluslararası Enerji Ajansı IEA 2023'te satılan tüm araçların %18'inin elektrikli araçlardan olacağını söylemiş. 5 araçtan biri elektrikli araç olacak. Güzel elektrikli araçlara dönmek ama bu kadar otomobil kullanmaya devam etmek bence asıl sorun. Bu kadar çok otomobil kullanılırken Neden acaba bu kadar enerji sarf ediyoruz? Çoğu da tek insan taşımak için kullanılıyor. Belki yarısından fazlasında bir insan seyrediyor otomobillerin ve düşünün 50 ile 100 kilo arasındaki bir insanı taşımak için 1 ton, 1,5 ton, hatta bazen 2 tonluk metal kütlesi hareket ettiriyorsunuz. Bunun verimi de sorgulanmalı. Elbette fosil yakıtlı olmasındansa otomobillerin bu şekilde olması, elektrikli olmaları güzel. Tabii ki yenilenebilir enerjinin de hızla artması gerekiyor buna destek olarak ama çok daha yaratıcı şeyler bulabilir diye düşünüyorum ben dünya. Sonra bir başka haberimize geçiyoruz. Türkiye'ye bakıyoruz. Bu haber de yeşilhaber.net'ten geliyor. Türkiye 53 bin megawatt güneş, 30 bin megawatt rüzgar enerjisi hedefliyormuş. Tabii bunlar ne demek? Şu anda ne kadarız? Ona bakacak olursak güneş de önümüzdeki 12 sene içinde yaklaşık 6 kat, rüzgarda ise yaklaşık 2,5 kat büyüme öngörülüyormuş. Bana sorarsanız bu rakamlar az. Şu anda çok büyük ölçüde fosil yakıtları bizim de kullandığımızı düşünürseniz ve de kuraklık nedeniyle hidroelektrik enerjinin de payının biraz düşebileceğini düşünürseniz aslında bir de bir taraftan işte elektrikli araçlar geliyor. Bunların elektrik ihtiyacı da gelecek. Bunun çok daha artması gerekiyor. Artması için de yani rüzgar enerjisinin, güneş enerjisinden elde edilen elektriğin artması için de aslında yatırım gerekiyor. Daha fazla önünü açmak gerekiyor. Daha fazla teşvik gerekiyor. Bunun için de tabii ki ekonomik güç ve devletin iradesi, teşviği lazım. Ama biz ne yapıyoruz? Hani çok fazla önünde potansiyel olan 6 kata değil belki 36 kata çıkabilecek. Biraz abarttım, tamam. 6 kata değil 16 kata olsun. 2,5 kata değil 5 kata olsun rüzgarda. Böyle bir potansiyel varken parayı ve enerjimizi birazcık nükleere gömüyoruz. Evet, nükleer de karbon emisyonu açısından her ne kadar nötr görünse de bir taraftan da bakıyorsunuz çok büyük bir altyapı yatırımı ve artı nükleerin zaten tehlikesini hepimiz biliyoruz. Geçtiğimiz yıllarda, geçtiğimiz 50 yılda, 100 yılda yaşanan felaketlerden hep nükleerin tehlikesini gördük. Böyle bir alternatif varken niye nükleere gidiyoruz? Biliyorsunuz bu hafta Akkuyu'da, burada da tırnak içinde belirtilmiş Yeşil Gazete Orgun haberinde barış için atom enerjisi bayrağı çekildi. Putin'le birlikte Cumhurbaşkanı bir açılış töreni yaptılar. Tabii ki çevre örgütleri de ciddi bir şekilde protesto etti. Birçok olaylar yaşandı protestolar sırasında. Şu nükleere harcayacağımız konsantrasyonu, enerjiyi, dikkati ve parayı biraz inovatif şeylere harcayabilsek. Mesela Biz de elektrikli araç üretmek yerine bütün ulaşımı çok daha verimli hale getirebilecek teknolojilere ve yapılara odak ayırıp bunlara birazcık efor sarf edebilsek, artı rüzgara, güneşe daha fazla efor sarf edebilsek hem daha çevreci hem ekonomik olarak daha değerli hem daha innovatif yerlere ulaşabiliriz. Biraz önce bahsettik. Avrupa Birliği'nde enerji, buradaki haberde vardı. Zaten %20'ye, dünyada %18'e çıkmış olan bir otomobil, elektrikli otomobil pazarı var. Biz burada buraya yeni giriyor gibiyiz. Türkiye'de %1'lerde daha mevcut yabancı araçlarla belki TOGG'la birlikte artacaktır. Ama bunun yerine herkesin yapmadığını yapıp çok daha farklı bir teknolojiyle toplu taşımaya yöneltecek teşvikler yapabilsek ve toplu taşımayı çok mükemmel hale getirebilsek, inovasyonlarımızı burada yapabilsek bence çok daha etkili olurdu. Burada başka bir habere geçelim. İklim Haber'de. Avrupa Birliği'nde yeni rekorlar var temiz enerji konusunda. Bu haber özellikle dikkatimi çekti. Çünkü aslında temiz enerjinin payının yükseldiğini, işte rüzgar enerjisinin, güneş enerjisinin dünyada hızla arttığını hep görüyoruz. İşte rekorlar kırılıyor vesaire ama bir taraftan da fosil yakıt tüketiminin de bunun yanında arttığını görüyoruz. Çünkü enerji ihtiyacı çok artıyor. İlk defa ben böyle bir gelişme görüyorum. AB elektriğinin %40'ını yenilenebilir enerjiden ve fosil yakıtlardan %37'sini üretmiş. Tamam, geçmiş, çok güzel, çok güzel bir gelişme ama asıl daha önemli olan fosil yakıt üretiminin bir önceki kışa göre %12 düşmesine neden oldu. Bu süper bir şey. Yani bir taraftan yenilenebilir enerjiyi artırıyorsunuz ve fosil yakıt da düşüyor. Aslında şu ana kadar dünyada gördüğümüz trend yenilenebilir enerjinin hızla oranını arttırması vesaire filan ama fosil yakıtların da bir yandan artmasıydı. Ama ilk defa fosil yakıt kullanımında da düşme gözükmesi, her ne kadar bu kış koşullarının da biraz iyi geçmesinden ve Rusya'daki durumdan kaynaklanıyor olsa da olumlu gelişme bana şunu dedirtti. Demek ki olabiliyormuş. Demek ki yapılabiliyormuş ve bunu bütün dünyanın uygulaması yapması gerekiyor. Hem enerji tüketimi anlamında tasarruf sağlanması hem de yenilenebilir enerji oranının artmasıyla birlikte artık fosil yakıtların azalması ve önümüzdeki süreçte de hayatımızdan çıkması dünyadaki hayatın, bildiğimiz anlamdaki hayatın devamı açısından şart. Son haberimiz de Eco IQ web sitesinden geliyor. STK'lardan yeşil iyileşme önerileri. Özellikle deprem sonrası için bunlar. Bildiğiniz gibi depremde yıkılan ve yeniden kurulması söz konusu şehirlerimiz var. Bu şehirlerde tabii ki deprem acil müdahale, toplanma ve yeniden inşa sürecinde güneş enerjisinin rolü başlıklı bir tutum belgesi imzalanmış. Çeşitli örgütler tarafından yapılan bir çalışma söz konusu.
Ve bu belgede yeniden kurulacak kentlerin tek boyutlu bir mühendislik projesine indirgenmesinin kent kimliği, tarih, kültür, ekonomi, mülkiyet, gıda tarımının yanında iklim, doğal alanlar ve çevre boyutlarında içeren sadece bilim insanlarının değil, afetzedelerin de katılımına imkan veren tasarım ve planlama süreçleriyle inşa edilmesi gerektiğinin altı çizilmiş durumda. Burada bu tutum belgesinin bir linki de var. Zaten bu haberlerin hepsinin linklerini de açıklama kısımlarında paylaşıyoruz ulaşabileceğiniz şekilde. Bu haftalıkta bizden bu kadar. Bahsettiğimiz gibi tohum takas şenliğimize pazar günü bekliyoruz Alan Kadıköy'de. Teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.